Biliyorum bazen kendine inanmak zor olabilir. Hayatın getirdiği zorluklar, hayal kırıklıkları ve belirsizlikler seni sarsabilir. Ama unutma, içindeki gücü ve potansiyeli keşfetmek için kendine inanman gerekiyor. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Bugün kendine inanmanın ne kadar önemli olduğunu ve bunu nasıl başarabileceğinizi konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Kendine inanmanın önemi. Kendine inanmak her şeyin başlangıcıdır. Kendi değerini bilmek, içindeki potansiyeli görmek ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için harekete geçmek demektir. Kendine inanmak, seni hedeflerine ulaştıracak en büyük motivasyon kaynağıdır. Başarı sadece yeteneklerle ilgili değildir. Başarı inançla, azimle ve kararlılıkla gelir. Kendine inandığında başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Hayallerin, hedeflerin ve isteklerin ne kadar büyük olursa olsun, kendine inandığında hepsini gerçekleştirebilirsin. Tavsiyeler, olumlu düşün, negatif düşünceler kendine olan inancını zayıflatır. Her gün olumlu düşüncelerle başlamaya çalış. Kendine başarabilirim de ve bu inancı içselleştir. Olumlu düşünmenin gücü seni hayatta ileriye taşıyacak en önemli etkenlerden biridir. Her sabah uyanırken aynaya bak ve kendine olumlu şeyler söyle. Bu, gün boyunca seni motive eder ve kendine olan inancını pekiştirir. Kendini tanı, güçlü ve zayıf yönlerini bilmek, kendine inanmanın temelidir. Güçlü yönlerini vurgula ve zayıf yönlerini geliştirmek için çaba sarf et. Kendini tanımak neleri başarabildiğini ve hangi alanlarda daha fazla çalışman gerektiğini anlamanı sağlar. Kendine dair farkındalığın arttıkça kendine olan güvenin de artacaktır. Küçük hedefler belirle, büyük hedefler gözünü korkutabilir. Küçük, ulaşılabilir hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaştıkça kendine olan güvenini artırmak önemlidir. Küçük adımlar atmak büyük başarıların temelidir. Her küçük adım seni büyük hedeflere bir adım daha yaklaştırır. Bu süreçte sabırlı ol ve her adımı kutla. Başarılarını kutla. Küçük ya da büyük, her başarını kutla. Bu, kendine olan inancını pekiştirir ve seni motive eder. Başarılarının farkında olmak, kendine olan güvenini artırır. Her başarı, sana daha büyük hedeflere ulaşman için ilham verir. Bu yüzden her başarıyı kutlamayı ihmal etme. Kendini eleştirmekten vazgeç. Kendine karşı daha nazik ol. Hatalar yapmanın insan olmanın bir parçası olduğunu kabul et ve kendini sürekli eleştirmek yerine hatalarından ders al.
Kendine karşı nazik olmak, kendine olan inancını artırır. Hatalarını kabul et ve onlardan ders al. Bu, seni daha güçlü ve kararlı yapar. Destek al, güvenebileceğin insanlar, kendine olan inancını artırmanda sana yardımcı olabilir. Seni destekleyen bir çevre oluştur ve gerektiğinde onlardan yardım al. Destek almanın gücü seni hedeflerine ulaşmada motive eder. Güvendiğin insanlarla çevrili olmak sana güven ve güç verir. Sabırlı ol, kendine inanmak zaman alabilir. Sabırlı ol ve bu sürecin bir gecede gerçekleşmeyeceğini kabul et. Her gün biraz daha kendine inanmak için çaba göster. Sabırlı olmak, başarıya giden yolda en önemli faktörlerden biridir. Her gün kendine biraz daha inanarak büyük hedeflerine ulaşabilirsin. Kendi başarı hikayeni yaz, kendine inanmaya başladığında kendi başarı hikayeni yazmaya başlarsın. Bu hikaye senin motivasyon kaynağın olacak. Kendine inandıkça daha fazla başarı elde edeceksin ve bu başarılar seni daha da motive edecek. Kendi başarı hikayeni yazmak sana ilham verir ve seni daha büyük hedeflere ulaştırır. Başkalarının başarılarından ilham al, başkalarının başarı hikayelerinden ilham al. Onların nasıl başardığını gör ve kendi yolculuğunda bu hikayelerden faydalan. Başkalarının başarıları sana ilham verir ve kendi hedeflerine ulaşmanda seni motive eder. Başarı hikayeleri senin de başarabileceğini gösterir. Kendine güven, kendine güven, kendine inanmanın temelidir. Kendine güvendiğinde her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsin. Kendine güvenmek, seni hedeflerine ulaştıracak en önemli faktördür. Gücüne inan ve bu güvenle yola devam et. Kendine güvendiğinde başarının kapıları açılır. Kendine inanmak, seni hayatta başarıya ulaştıracak en önemli faktördür. İçindeki potansiyeli keşfetmek ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için kendine inanman gerekiyor. Unutma, sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve başarabileceklerinin sınırı yok. Kendine inandığında dünyayı değiştirebilirsin. Hayallerin ne kadar büyük olursa olsun, kendine inandığında hepsini gerçekleştirebilirsin. Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Her gün kendine inanmak ve hedeflerine ulaşmak için bir fırsattır. Kendi değerini bil, içindeki potansiyeli fark et ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için harekete geç. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve başarabileceklerinin sınırı yok. Kendine inan ve hayatında mucizeler yarat. Seninle birlikte bu yolculuğu sürdüreceğiz.